E, günümüzde e, migren cerrahisiyle artık başarı şansı çok yüksek bir ameliyat ve migren hastalarında yaklaşık yüzde doksan oranında bir başarı şansı yakalamaktayız. E, bu ne demek oluyor? on hastadan dokuzu iyileşmekte. E, bu ameliyatı biz nasıl yapıyoruz veya kimlere yapıyoruz? Bu ameliyatı şöyle söyleyeyim, e, ayda iki üçten fazla atak gören ve bu ataklardan yaşam kalitesi azalmış, ilaç kullanmak istemeyen, ilaç kullanımının yan etkilerine maruz kalmak istemeyen hastalara yapıyoruz bu ameliyatı. E, bu ameliyatı şu şekilde yapmaktayız. Kesinlikle hastanın suratında iz bırakmıyoruz. Açık bir ameliyat değildir. Endoskopi eşliğinde yapılan bir ameliyattır. Yani bu ne demek? Bu ufak kameralarla girip e, saçlı deriden girdiğimiz birer santimlik kesiler oluşturduğumuz bir ameliyattır. E, ameliyat kişiye göre değişmektedir. Ameliyat kırk dakika ile e, dört buçuk saat arasında değişmektedir. Hastanın kaç tetik noktası varsa ona göre müdahale etmekteyiz. Ameliyattan sonra hasta, hastayı neler beklemektedir? Ameliyattan sonra e, hastayı e, çok hafif bir gözlerde ödem ve morluk görünebilir bu ameliyattan sonra. Fakat ameliyattan sonra hastaya kesinlikle yasak koymuyoruz. Daha önce yapamadığı her şeyi yapmasını söylüyoruz. Yemediği her şeyi yemesini söylüyoruz. Çünkü bizim amacımız bu ameliyattan sonra hastanın yaşam kalitesi artsın, yapamadıklarını yapsın, yiyemediklerini yesin. O yüzden kesinlikle ameliyattan sonra yasak koymuyoruz hastaya. Bildiğimiz gibi migren hastalığı insanların hayatlarını çok fazla kısıtlamaktadır, yaşam kalitesini azaltmaktadır. Hatta bazı hastalarımız e, yaşam kalitesini kısıtlandığı gibi bazı şeyleri ertelemektedir. Bunlar ne olabilir? Mesela hastalarımız çok fazla ilaç kullandığından dolayı hamileliği bile ertelemektedir. Böylelikle hamile kalmaktan korkmaktadır açıkçası. E, Asuman Hanım da bizim e, daha önce ameliyat yaptığımız, bir sene önce ameliyat yaptığımız ve e, şu an yedi buçuk aylık e, hamile hastamız.
on iki on üç seneden beri yaşıyordum bu ağrıları. Daha sonra Ufuk Bey'le karşılaştım işte. Ameliyat olmaya karar verdim hiç düşünmeden. Ameliyatımı oldum. Bir seneye yakın hemen hemen sürdü. Haftada üç atak yaşıyordum ama iyileşmesi de sürüyordu. Haftayı tamamlıyorduk yani. Çalışamıyorsun, bir yere gidemiyorsun. Yani hiçbir sosyal aktiviten olmuyor. Bu şekildeydi. Ee, ameliyat oldum. İki gün sonra falan normal yaşantıma devam ettim. Önceden hayatım çekilmezdi. Şu an çok farklı. İstediğim şeyi istediğim gibi yapabiliyorum. İstediğimi yiyebiliyorum. Bir problemim yok. Yani migren ilaçları kullanırken hamile kalamazdım çünkü ilaçları bırakamıyorum. İlaçları kullanırken zaten başım ağrıyor. Bıraktığım zaman hiç dayanılmaz bir şekilde olacaktı. Ameliyat olmadan önce hamile olmayı kesinlikle düşünmüyordum. Bana çok uzak geliyordu. Ameliyat olduktan sonra zaten karar verdim. Yine başım ağrır falan diye çok korktum ama umduğum gibi olmadı. Hem, hemen hemen hiç ağrı olmadı diyebilirim. Ee, hamilelik sürecim de çok iyi geçiyor.
Doktor Bey'e de çok teşekkür ederim. <laughs> İyi ki karşılaşmışım diyorum.
Şimdi migren ameliyatında dört ana bölgemiz var. Ee, biz bu dört bölgenin dördünü de e, Asuman Hanım'a uygulamıştık. Bunlar neler? Biz ameliyatı nasıl yaptık şimdi Asuman Hanım'da? Asuman Hanım'da ufak kesilerle şu bölgeden beş tane birer santimlik delik açarak e, şakak bölgesindeki sinire ulaştık ve kaşımızın üstünde bulunan sinire ulaştık ve bu buradaki sinirleri rahatlatmaya yönelik bir ameliyat yaptık. Aynı zamanda Asuman Hanım'a ense bölgesinden ağrısı vardı ve ense bölgesinden ameliyat yaptık. Ve Asuman Hanım'ın gözümüzün arkasından ağrı hissediyorum demişti. Ve burnunda bir patoloji vardı. Bu septum deviyasyonu dediğimiz etlerin büyümesi, konka bullosa, e, konka hipertrofisi dediğimiz şeyler vardı. Ve bu patolojiye yönelik de ameliyat yapıp hem rahat nefes almasını sağladık, aynı zamanda da ağrıdan kurtardık. E, hastamızın gözünün arkasından bir ağrı hissediyorsa veya başının üst kısmından ağrı hissediyorsa hastalara bilgisayarlı tomografi çektirip burun içindeki patolojiye yönelik bir ameliyat yapmaktayız aynı zamanda. Ee, böylelikle göz arkasından başlayan ağrıyı da yok etmekteyiz ve aynı zamanda hastada daha iyi nefes almaktadır. Ee, bu ameliyatta buna çok dikkat etmeliyiz. Her bölgeyi ameliyat etmemeliyiz açıkçası.